Gündem dışı ilk söz Şanlıurfa'nın tarım sorunları hakkında söz isteyen Şanlıurfa Milletvekili Sayın Nusrettin Maçin'e aittir. Buyurun Sayın Maçin.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Urfa ilimizin tarımsal sorunlarını bugün gündem dışı söz alarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Urfa ilimizin zenginlik içinde bu denli yoksulluğu yaşamayı hak etmediğini belirtmek istiyorum. Bir yanda Urfa'nın yanı başında geçen tarihi Fırat Nehri, diğer tarafta Atatürk Barajı ve otuz iki yıllık tarihi olan GAP projesinin merkezinde olan bu tarihi kentimiz ne yazık ki tarımsal sorunların, sosyal sorunların, mevsimlik tarım işçilerin ve işsizliğin en yoğun olan illerimizin başında gelmektedir. Urfa kent olarak tarım kentidir. Tarım ürünlerin her çeşidi yetişmekte olup ek olarak mısır, pamuk, şeker pancarı ve kırk binin üstünde fıstık ağacı ile ilk sırada yer alan bu kentimiz aslında ikinci bir Çukurova'dır diyebiliriz. Tarla sulama suyunun elektrik ve son zamanlarda tohum, mazot, gübre, ilaç ve diğer girdilerinin yüksek olmasından dolayı çiftçilerimiz üretim yapamaz hale gelmiştir. Atatürk Barajı gibi büyük bir nimet yanı başımızda olmasına rağmen su sıkıntısı yaşamaması lazımken kuraklıkla boğuşan çiftçilerimiz Ziraat Bankası'na ve Tarım Kredi'ye olan borçlarını ödeyemez hale gelmişlerdir. Bozova ilçemizin Merkez Sulama Birliği altı yıldır kapısına kilit vurulmuş, çürümeye terk edilmiştir. Hilvan ilçemizin yanı başına suyun geçmesine rağmen halen Hilvan'a su verilmiş değildir. Atatürk Barajı ilimizin olduğu halde pahalı su veriliyor ve birçok mahalle günlük su kesintileri yapılıyor. İlimizin birçok ilçesinde mera alanların tarımsal alanlara dönüştürülmektedir. Mera arazilerin üzerindeki anlaşmazlıklar yüzünde birçok akraba aileler arasında ölümlü kavgalar yaşamaktadır. Ayrıca meraların tarımsal alana dönüştürülmesi ile gün geçtikçe hayvancılık yapma imkanları azalmaktadır. DEDAŞ, tarımsal üretimde ve yerleşim birimlerinde elektrik kesintileri nedeniyle vatandaşı mağdur etmektedir. Elektrik sayaçları konut içinde değil, sokakta olduğu için çok hayali faturalar vatandaşa gelmektedir. Kuraklık ve pandemi ile birlikte Urfa ilimizin mevsimlik işçi sayısında ve işsizlikte korkunç boyutta bir artış var.
Buna paralel olarak kentimizde uyuşturucu madde satıcılarına tüm mahalle köşelerinde rastlamak mümkün hale gelmiştir. Uyuşturucu madde kullanım yaşı maalesef, maalesef on dört yaşa kadar düşmüştür. Yine sera üreticilerimizin elektrik, su ve ısıtma maliyetlerinin yüksek olmasından dolayı sera üretimi bitme aşamasına gelmiştir. Urfa halkımızın temel talepleri, GAP projesinin ivedilikle tamamlanması, çiftçi borçlarının şartsız koşulsuz tamamen silinmesi, üç. Gayri safi milli hasılada çiftçiye verilmesi gereken yüzde bir diliminin ödenmesi, dört. Çiftçilerin temel üretim materyalleri olan ürünlerin katma değer vergilerinden muaf tutulması, beş. Mera alanların tarımsal alana dönüştürülmesi çalışmalarının durdurulması, altı. Bölgemizde yaklaşık yirmi bin dekar alanda şeker pancarı üretimi yapmakta olup kotanın daha arttırılması ve ilimizde şeker fabrikası açılması. yedi. Bütün tarımsal ürünlerin devlet tarafında güvence altına alınması ve üreticilerimizin tüccarın eline bırakılmaması. Taban fiyat açıklamaları zamanında yapılarak yetiştirilen ürünlerimizin heba olması engellenmesi. sekiz. Kentimizin tarımsal alanlarında acilen sensörlü sulama sistemine geçilmesi gerekir. Yoksa tarım arazilerinin mineral değerleri düşmekte. Bir de komşu kentimiz olan Adıyaman'da tütün üreticilerin soruna değinmeden geçmeyeceğim. Tütün üreticilerimizin en tane, en temel talepleri tütün üretiminin yasal güvenceye kavuşturulmasıdır. İkincisi, emeğin karşılığını asgari düzeyde alabilecek taban fiyat politikasının her yıl yeniden belirlenmesidir. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Maçin.